Bakın burada ne var? Anne çık bakayım. Maşallah, subhanallah. beş adet havi yavrumuz. Hepsi çıktı. Anne baba çok güzel bakıyorlar. Hepsi sağlıkla büyüsün inşallah. Ben de temizlik yapıyorum şu an. Ee, inşallah sağlıkla büyürler. Maşallah. Evet, annemiz babamız tekrar. Tek yavru çıktığını da paylaşmıştım ben bunu. Hadi gir. Hadi gir. Aferin kızıma. Evet, burada nelerimiz var? Burada da erkek havi, dişi albinomuz var. Burada dişi havimiz ve haviden gelme çok güzel bir piyed erkeğimiz var. Bunlar hep benim damızlık adaylarım. Yani damızlık adaylarım derken yavru aldığım damızlıklarım. Bunlar yeni yumurtlayacaklar. Bunlar da böyle maşallah. Albinolarım yine yumurtlayacak herhalde bu ara. Bir bakalım şuradan. Buradan göremedik. Yok. Herkese hayırlı oluyor.